Süleyman Soylu diyorlar. Ne oldu? Düello bekliyorduk. Bakanlıktan gittikten sonra olay bitti mi diyorlar.
Ya bakın şöyle, Süleyman Soylu Antalya'da bir konuşmasında bana hakaret etmiş. Göç İdaresi'nin konuşmasında. Bu e, bana mecliste, parlamentoda soruldu. Benim de hakaretten haberim yoktu. Gazeteciler duymuşlar. E, aynı gün çünkü oluyor hadise. Okudum, gerçekten çok ağır hakaret. Mahkemeye gittim. Mahkeme beraat verdi. Şimdi ben bunu o hakime söylesem hakim beni içeri atar. Ben hakimlere de biraz vicdan abi. Bu sana söylense ne yaparsın? Ya sen siyasetçisin. Tamam, ben siyasetçiyim. Onun için siyasetçi daha fazla eleştirilmeyi kabul eder. Ama hakaret edemezsin sen bana. Hem de bakan konumundaki. Sonra çıktı bir televizyon programında tekrar hakaret etti. Çok ağır. Onun üzerine ben de çıktım. Bir basın toplantısı yaptım hemen bir saat sonra. Dedim ki geliyorum. Tamam, silahsız geliyorum dedim. Bakın samimi söylüyorum. Eğer İçişleri Bakanlığı'nın önüne çıkıp tek başına meydan okusaydı ben de oraya kadar yürüyebilseydim döverdim. Bak döverdim.
<laughs> Kusura.
Tamam. Onun, onun için gittim zaten yani. Kimse benim anneme küfredemez. İki, kardeşim sizin elinizde devletin bütün belgeleri var. Soros çocuğu diyor. Soros Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyor. Suriyelilerin Türkiye'de kalması için çalışan, bak sesim gitti, yıllar, aylardan beri konuşuyorum böyle. Soros'un projesinin gerçekleştirilmesinden sorumlu da Süleyman'ın kendisi.